Sana da Londra'dan aktardığın notlar için başlıyoruz Özlem Yetkin'le sohbetimize. Özlem, aslında bir parça içerideki makro çerçeveyi konuşarak başlamakta fayda var zannediyorum. Önce yıl başında oldukça sert yukarı giden bir kur. Sonrasında Merkez Bankası'nın yaklaşık 400 puanlık faiz artırımı, 400 baz puanlık faiz artırımı. Onun arkasından biraz daha sakinleşen bir yapı. İşte 16 Nisan'daki referandumu da atlattıktan sonra yurt dışındaki para girişiyle beraber yeniden buralarda dengelenen bir döviz kuru. Şu anda 3.53 görüyoruz. Hemen hemen yıl başında, yani geçen yılı kapattığımız, bu yıla başladığımız yerdeyiz ve hatta bugün de 31 Mayıs. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu reskont kredilerinin TL karşılığıyla ödenmesi için sağladıkları seviyeden bu opsiyonu kapattığımızı görüyoruz. Opsiyon penceresini nasıl görüyorsun?
Aslında çok zor bir 6 ayı geride bıraktık. Genel olarak yani buraya gelmeden önce özellikle de baktım. Önümüzdeki 6 ay bu geçtiğimiz 6 aya göre oldukça kolay geçecek. Hem büyüme anlamında söyleyebiliriz hem de finansal marketteki oynaklık ve kırılganlık açısından. Merkez Bankası ile başlamak gerekirse tabii kurun etkisiyle ve gıdadaki baz etkisiyle gördük ki ve de Brent fiyatlarının bir dönem artış olması nedeniyle enflasyonda oldukça biz mesela zirveyi geride Nisan ayında bıraktığımızı düşünüyoruz. Mayıs ayında enflasyonun daha düşük, yani yıllık bazda daha düşük geleceğini, 11.5'e ineceğini düşünüyoruz. Tabii 11,5 çok büyük bir rakam, yani bunu yadsıyamıyoruz, yadsıyamayız. Ancak böyle de olduğu için zaman içinde Merkez Bankası'nın bir miktar daha şunu söylemek lazım. Yani Merkez Bankası önümüzdeki dönemde bir de geride bıraktığı dönemde bir kredibilitesinde de artış oldu. Çünkü adımları en zor dönemde atmayı başardı. Ve de kurdaki oynaklığı ve de piyasalardaki gerginliği dizginlemeyi başardı. Önümüzdeki dönemde daha rahat hareket edebileceğini o kredibiliteyle düşünüyoruz. Önümüzdeki yıl sonuna kadar enflasyon patikası çok böyle güllük güneşlik değil, onu söylemek lazım. Yine yıl ortalaması çift hanede olacağını söyleyebiliriz. Yıl sonu her ne kadar baz dolayısıyla düşeceği için, yani öyle olduğunu görüyoruz biz şu an itibariyle. Ancak bazı dönemlerde daha aşağı doğru hareket edecek enflasyon. Özellikle mesela Temmuz ayında bir böyle kısa dönemli bir dip var gibi. O dönemlerde Merkez Bankası biraz böyle faizleri de aşağı doğru hareket ettirebilir. Bu para politikası tarafından bu böyle. Son dönemlerde benim gözlemlediğim ayrıca bir başka şey daha var. Reel sektördeki gelişme. Yani bir kere optimizm, yani geleceğe yönelik beklenti hem tüketicilerde hem üreticilerde artmış durumda. Bunu görüyoruz.
Tüketicide ağırlıklı olarak kurun seviyesi çok etkili oluyor tabii burada.
Evet.
Yani tüketici eğiliminde de, tüketici güveninde de kurun gerilediği dönemlerde hep yükseliş görüyoruz. Yeni değil, çok eskiden beri böyle.
Yıllardır herhalde 10-15 yıldır bu böyledir. Yani bu bütün veriler onu gösteriyor. Kur tabii geriye gittiği için tüketici güveni artıyor.
Tüketicinin güveni artınca otomatikman perakendecilerin güveni artıyor. Zaten verilmiş bir takım teşvikler de var. Perakendecilerin güveninin artmasına vesile olan, onu söyleyebiliriz. Reel sektörde mesela özellikle kapasite kullanım oranları son veri oldukça önemli bir veriydi bence. Yani kapasite kullanım oranı artıyor. Özellikle ihracata yönelik olan şeylerde, sektörlerde kapasite kullanım oranlarının mesela motorlu taşıtlarda %90'a yaklaştığını gördük. Bu oldukça iyi bir veri.
Neredeyse tam kapasiteye gelmiş demek yani orada.
Evet, bu şey, evet, orta uzun vadede baktığımızda aslında bir başka şey daha söylüyor. Motorlu taşıt üreten üreticiler, ki Türkiye'nin önemli bir endüstrisi, yakın dönemde bu, yani kapasite buraya geldiyse yatırım da yapmak durumunda kalacaklar. Kurlar buraya gelmişken bir de faizler düşerse yatırım iştahı da artacaktır. Bunu söylemek lazım. Yani o yüzden şeyi söyleyebiliriz. Mesela ilk çeyrekte sanayi üretimi %2 gibi böyle aslında çok bizim ya da OVP'nin de arzuladığının altında bir yerde büyüdü. Yani büyüme rakamları.
Peki şunu sorayım mı araya girip? Sanayi üretimi %2'ler civarında büyürken kapasite kullanımının nasıl %90'lara ya da işte artış momentumuna döndüğünü de tartabiliriz.
Tabii.
Çünkü şöyle bir sorun oldu. Yani sorun derken bunu veriyi çok uzun yıllardır takip eden, her iki veriyi de çok uzun yıllardır takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle ayrı kaynaklar tarafından açıklanmaya başlandıktan sonra, bir tanesi TÜİK, bir tanesi Merkez Bankası tarafından açıklanmaya başlandıktan sonra aradaki ilişki bozuldu gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani bunlar birbirinin öncüsüydü çünkü kapasite kullanımı sanayi üretiminin öncüsüydü. Bir ilişkileri, bir korelasyonları vardı. Bayağı koptu gibi duruyor.
Şöyle söylemek lazım. Bunu zaten zaman zaman merkez, yani ekonomi yöneticileri ya da doğrusu yani otoriteler de bu ilişkinin koptuğunu zaman zaman kendi mesela banka ekonomisine verdikleri briefinglerde aynısını söylüyorlar. Ama şunu söyleyebiliriz. Çok uzun yıllarda bir ortalama vardı. Bunun o platonun biraz üstüne çıktığımız çok net verilerde görülüyor. Sonuçta kapasite kullanımı oranı bir anket çalışması gibi düşünülebilir. Diğeri bir gerçek veri. Ama motorlu taşıtlarla ilgili söyledik biraz önce, onu tekrar etmek lazım. Motorlu taşıtlar zaten çok önceden beri biraz ekonominin gerisinden diğer kısmından ayrılıyor. Yani kapasite kullanım oranları bakımından. Yani bu mesela giyim eşyası üretenlerde böyledir diyemem, bunu söyleyemem. Bunu söylemek istediğim şey şu, yani birinci çeyrekte sanayi üretimi daha düşüktü ama bütün yani PMI olsun, işte kapasite kullanım oranı ya da güven endeksleri olsun ya da ithalat endeksleri olsun, ikinci çeyrekte işlerin çok daha iyi gideceğini, mesela ben Nisan ayının sanayi üretimine az çok baktım, %4'ün üzerinde yıllık bir büyüme olabileceğini gösteriyor. Yani daha var o verinin açıklanmasına ama yani oldukça ikinci çeyreğe hızlı başladık söylenebilir. Tabii bunda işte belirsizliklerin geride kalması bir faktör. Bir de tabii sürekli konuştuğumuz kredi garanti fonu var.
Ben şunu sorayım önce bir yıl sonunda nerede bekliyorsun ekonomi? Ne kadar büyüme bekliyorsun sene?
3,5-4 arasında.
Bu hani daha önceki beklentilerle kıyaslandığında bir parça daha yukarı kayıyor herkeste. Sende risk varsa eğer yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü tahmininde?
Yukarı yönlü diyebiliriz.
Yani %4'e, belki daha üstüne biraz daha yakın.
Yani %4 daha yakın olabilir, onu söyleyebiliriz.
Yani yeni serinin de etkisi ve katkısıyla herhalde, değil mi?
Yok, o yeni seriyi zaten ilk başta şey yapmıştık, yani yılın başında tekrar biz run etmiştik. Hatta şeyi söyleyebiliriz, yılların, çok uzun yılların ortalaması %6. Şöyle bir yani şey söyleyebiliriz aslında, uzun yıllar %6 iken 4'ün gelmesine baktığımız bakış açısıyla 3'ün gelmesine baktığımız bakış açısının biraz farklı olması. Bunu çok uzun süredir söylüyorum. Mesela son çeyrekte gelen veri aslında o gözle bakmak lazım. Siz yıllardır aslında 6'yı 5 sanıyordunuz. Bu aslında 6'ymış. O gözle bakmak gerektiğini söyledim. Yani bizim ilk yeni seriye göre diyebiliriz.
Peki o zaman şunu sorayım. Yeni serinin geçmişe dönük verileri, serileri de açıklandığı için yeni serinin geçmişe dönük verilerine baktığımızda ortalama %5,5-6'lar civarında büyüyen bir Türkiye ekonomisi aslında üretmesi gerekenin daha altında istihdam üretiyormuş, öyle mi? Yani istihdam bacağında çünkü düşük kaldık. İşsizlik oranı hala yüksek.
Evet, bu böyle bir hem öyle bizde şey geçenlerde yayınlanmış bir veri de var. Aslında hani şeyden çalışma saatleri aslında sanırım diğer ülkelere göre daha yüksek. Yani birim çalışanın çalışma saati daha yüksek. Doğru söylüyorsunuz. İstihdamın böyle bir ayağı da var. Bir de tabii kadın iş gücü meselesi var. Kadınlar çok daha yavaş yavaş iş gücüne giriyorlar ve gençler de mesela yani iş bulmakta hala zorlanıyorlar. Yani tabii şimdi bizim iş gücü marketimizin böyle esnek bir market olduğundan söz etmek mümkün değil. Bunu söylemek lazım ama atılan adımlar bunun yönünde işte şeyleri dar boğazları açmaya çalışıyor diyebiliriz.
Peki kısa bir araya gidelim. Aranın ardından biraz daha Kredi Garanti Fonu ve bundan sonrasına ilişkin olası beklentiler üzerine konuşalım. Akıllı Para'nın son bölümüyle karşınızdayız. Özlem Yetkin'le sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde ilk olarak Kredi Garanti Fonu'yla ilgili bölümü değerlendirmeye çalışalım. Zira özellikle rakamlar üzerinden baktığımızda ki Business HT.com.tr'nin dünkü haberiydi. Önemli ölçüde 180 milyar TL'lik bir tahsis gerçekleştiğini, bunun 130 milyar TL'sinin de krediye döndüğünü görüyoruz. Bir detaylarını aktaralım, sonra üzerine konuşalım.
Türkiye'de özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin ekonomik faaliyetlerini canlandırma amacı taşıyan Kredi Garanti Fonu, 180 milyar liralık kredi hacmini de geride bıraktı. Kredi Garanti Fonu 28 Mayıs itibarıyla kredi hacminin 180,4 milyar lira olduğunu, toplamda 274.060 şirketin KGF destekli kredi kullandığını belirtti. Kredi Garanti Fonu kredilerinin %75,4'ü özel sermayeli, %22,7'si kamu sermayeli, %1,8'i katılım bankaları tarafından kullandırıldı.
Kullandırılan kredilerin %90'ı KOBİ, %10'u KOBİ dışı firmalara olup toplam kredilerin %66'sı mikro ve küçük işletmelere verildi. Basında yer alan Kredi Garanti Fonu kredilerinin yatırım amacı dışında farklı alanlarda kullanıldığına ilişkin haberlere cevaben, Kredi Garanti Fonu yaptığı açıklamada bu kredilerin hangi amaçla ve hangi sektörlerde kullanıldığına da açıklık getirdi. Açıklamaya göre kullandırılan kredilerin %64'ü yeni kredi, %31'i ilave, %5'i ise yenileme refinansman kredileri oldu. 180 milyar lirayı aşan Kredi Garanti Fonu kredilerinin %29.4'ü imalat sanayinde, %44.6'sı ticaret ve hizmetler sektöründe kullanıldı. Kullandırılan kredilerin %90'ı Türk lirası olurken %10'u döviz bazında oldu. Kredi Garanti Fonu faiz oranlarına ilişkin açıklamalarda da bulundu. Buna göre işletme kredilerinin ortalama faiz oranı %14.4, yatırım kredilerinin ortalama faizi ise %13.8 olarak gerçekleşti. İşletme kredilerinin ortalama vadesi 40 ay olurken, yatırım kredilerinin ortalama vadesi ise 61 ay oldu.
Şimdi durum böyle. 180 milyar TL tahsis, 130 milyar TL kullandırın. 275 bin firma kullanmış. Ortalama 500 bin TL. Ortalama vade 40 ay civarında. Dolayısıyla hani böyle bakınca yatırım kredilerinde 61 ay. Ama bayağı iyimser bir tablo ve bayağı da ihtiyaç varmış herhalde. Ama bundan sonrası için ne dersin? Yan etkileriyle birlikte işte 15'lerin üstüne gelen mevduat faiziyle değerlendirince.
Şimdi tam zamanında gelmiş bir kere, onu söylemek lazım. Yani onu, yani Kredi Garanti Fonu'nun bir kerelik böyle bir çalışma yapılmasının oldukça olumlu olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten bir zamanlar kamu maliyesinin disipline ederek kendini yarattığı alanın kullanılmasını görüyoruz. Yani şu an o güvenle bu tip bir şey kefaletin altına giriliyor. Bunu söylemek lazım. 15'e gelmesiyle ilgili olarak yani hakikaten burada kredi mevduat oranlarının çok arttığını görüyoruz. Yani hem kamu sektöründeki bankalarda hem özel bankalarda bunu görüyoruz. Ama bunun bu miktara geldiği bir dönem daha görmüştük yani bu yüksekliğe geldiğini, sonra işte makro ihtiyati tedbirler gelmişti. O zaman kredilerin artmasının temel sebebi bireysel kredilerdi ve de işte cari açık ve benzeri sebeplerle de işte dış dengede gözetilerek bir takım makro ihtiyati tedbirler konmuştu ki kaldı ki bunların bir kısmı geçen sene yine ekonomideki yavaşlama gözetilerek geri alındı. Ama buradaki gelen %15'ler evet hakikaten yani işte mevduatın bu sistemi, işte tasarruf açığının bu sistemi beslememesinden kaynaklanıyor. O yıllardır konuştuğumuz bir şey. Ama bu tasarruf açığı diye konuştuğumuz şey de böyle bugünden yarına bitecek bir şey değil. Ama %15'e gelmesindeki bir başka unsur da enflasyonun yani 12'ye yaklaşmış olmasıdır. Yani bunu söylemek lazım. Kredi Garanti Fonu'nun sürekli tekrarlanmasının ben Türkiye açısından mümkün olmadığını düşünüyorum. Doğru söylemek gerekirse. Bunun çünkü zaman içinde algıyı bozabileceğini düşünüyorum. Yani ekonomi politikalarının ya ihtiyatı, yani bizim yıllardır 2001 krizinden sonra ekonomi yöneticilerimizin ihtiyatlı davranma, hatta bütçe açıklarını bile çok ihtiyatlı şeylere göre, varsayımlara göre söyleyip daha sonra yıl sonunda çok daha olumlu sonuçlar alma gibi, yani oldukça ihtiyatlı davranma pratikleri var. Ve bence de bu pratik, yani eski tecrübeleri bu pratiklerini devam ettireceklerdir ve işte Kredi Garanti Fonu'nun belki bir dönem bu işte ekonominin çok yavaşladığı bu dönemde, geçtiğimiz dönemde destekti ama önümüzdeki dönemde bunun çok fazla devam ettirileceğini, tekrar tekrar yapılacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Bununla ilgili açıklanan bir takım şeyler var. Mesela tedbirler var. İşte Merkez Bankası'nın bir takım banka senetlerini alması gibi. Bunun da çok aslında yani ilk akla gelen fikirler olduğunu ve piyasayı yoklamak adına yayınlandığını ama yapılacağını da düşünmüyorum.
Yapılırsa ne olur? Ne etkisi olur?
İşte Merkez Bankası'nın kredibilitesi dediğimiz ve yıllar içinde
Yani sadece Merkez Bankası'nın alması değil de hani kredi garanti fonunun devamlı kılınması, buradaki hazine kefaletinin genişletilmesi veya işte aynı zamanda bazı teminat koşullarının bankacılık sektörü için gevşetilmeye çalışılması, bunlar nasıl etkiler?
yani mesela hazinenin bu denklemden er ya da geç çıkması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. Bunu söylemek lazım. Zaman içinde çünkü daha fazla sorgulanır olur ve de yani mesela şimdi Türkiye'nin büyümesi uzun yıllar net dış varlıkların artması sayesinde oldu. Ve net dış varlıkları Türkiye'de en çok arttıran şey hakikaten ekonomi yönetimi olan güvenden kaynaklandığını biliyoruz yani. Bu tip konuları yani sürekli yani cari fazla vermeyen bir ülkeyseniz devlet eliyle böyle sürekli bir takım şirketleri böyle desteklemenizin mümkün olmadığını, her ne kadar kamu maliyeniz güçlü olsa da mümkün olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bunun sürekli olacağını inanmıyorum. Yani sürekli olacağını ekonomi yönetiminde düşünmediğini, sadece bir seferlik bir adım olduğunu düşünüyorum. Yoksa hakikaten Türkiye ekonomisiyle ilgili ya da algıyı gerçekten bozacaktır. Yani onu söylemek lazım dış dünyadan bakılınca.
Peki bir de şunu sorayım. Mesela seküritizasyon meselesi çok konuşuluyor, menkul kıymetleştirme. Özellikle de verilmiş altyapı kredileri için bunun daha ağırlıklı olarak tartışıldığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu kısmı için de söylersin. Yani yaklaşık 100 milyar TL civarında altyapı projelerine verilmiş bir krediden bahsediyoruz. Ve burada hani 3-4 sene öncesine kıyasladığımız zaman hemen hemen ikiye katına çıkmış bir proje finansmanından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunların da çoğunda hazine garantisi var. Dolayısıyla belli bir iskontoyla bunlar menkul kıymetleştirilirse bir yabancı yatırımcıdan alıcı bulabilir mi? İki, ekstra bir kaynak imkanı üretebilir mi?
Şunu söylemek lazım, yani Merkez Bankası'nın almasıyla yabancı yatırımcıya bunu satmak arasında yani çok dağlar kadar fark var. İkisi çok farklı şey. Birisi çok pozitif, yani yabancı yatırımcıya satmak, diğeri ise Merkez Bankası'na satmak farklı bir şey. Yani o bir borcu parasallaştırmaya giriyor. Ona hiç şeye gerek yani yapılacağını düşünmüyorum daha doğrusu. Onu tahmin etmiyorum. Ama yabancı yatırımcıya satmak tabii yani bir ürünü daha iyi bir paketleyip yatırım çekmek her zaman takdir edilebilir. Bizim gibi ülkelerde de biraz önce bahsettiğimiz tasarruf açığı olan ülkelerde pozitif bir şey. Yani bunu tabii ki anlatılır ve yapılabilirse oldukça olumlu olduğunu düşünüyorum ben.
Peki sürenin sonuna geldik ama başta kurla başladık, onunla bitirelim. Şu an itibariyle bulunduğumuz yerden daha aşağısını öngörüyor musun? Makro çalışırken kendi adınıza nerelerde bekliyorsunuz dolar TL? Yani 3.50'nin altında bir seviye bekleyen de var. Daha yukarıya dönmesini bekleyen de var. Döviz tevdiat hesabı sahipleri başta olmak üzere.
Şunu söylemek lazım. Biz geçtiğimiz sene biliyorsunuz diğer gelişmekte olan para birimlerine oldukça negatif anlamda ayrıştık. Bunların hep geçici olduğu da konuşuluyordu ve de aslında şu an gördüğümüz seviyeler bunun geçici olduğunun bir göstergesi. Bir miktar daha Türk lirasının dolar karşısında değer kazanmasının yaz aylarında mümkün olabileceğini düşünüyorum ben. Bunu söylemek mümkün ama mesela çok da yani kazanılacak değer kayıplı, yani değer kazançlarının çok büyük olmayabileceğini görüyorum. Onu söylemek lazım. Ama bir miktar daha Türk lirasının bu seviyeden daha da aşağı dolar karşısında daha da gelebileceğini söyleyebiliriz yaz aylarında.
Özlem, teşekkür ediyoruz değerlendirmelerini ve yorumlarını bizlerle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle Akıllı Para'nın sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var. Sonrasında Finans Merkezi'nde Gökhan Şen sizlerle birlikte olacak.